Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere laptopunuzun seri numarasını nasıl öğrenirsiniz bundan bahsedeceğim. Bunun için iki yöntem anlatacağım. Bir tanesi laptopunuzun arka tarafını çevirerek seri numarasını kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Ben laptopun arka tarafını çevirmeden C M D'den nasıl öğrenebileceğimizi anlatacağım. Şu şekilde bir komutumuz var. Bu komutu kullanarak seri numarasını kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Şu arama kısmına C M D yazıyorsunuz veya Windows tuşuna ba-, basayım. Arama kısmı çıktı. C M D yazıyorum. Komut istemi de yazabilirsiniz. Ben kısa olduğu için C M D yazdım. Komut sistemini açıyorsunuz. Komut sistemini açtıktan sonra şu komutu yazacağız. İsterseniz elle yazın. İsterseniz ben hak yorum kısmında ve açıklama kısmında bunu komutu paylaşırım. Ben kolay olsun diye yapıştıracağım. Kontrol C, Kontrol V yapıyoruz bu komutu. Yapıştırdıktan sonra bakın seri numarasını bu şekilde bize verdi. Ee, diğer yöntem de bilgisayarımızın arka tarafını çevirip bunu öğrenmekti. Laptopumuzun arka tarafını çevirelim. Şu şekilde bakalım. Bakın burada da aynı seri numarasını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızın seri numarasını ister arkasını çevirerek öğrenebilir, İsterse hiç bilgisayarımızı oynatmak istemiyorsak yerinden bu yöntemle kolaylıkla seri numaramızı öğrenebiliriz. Ee, arkasından bazen silinebiliyor. O yüzden komut her zaman işimizi görür. Hem de kopyalayıp bir yere yapıştırabiliriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.